Bu lanetli bir bebekmiş. Lanetli mavi yaratıkmış. Çok korkunç. Hemen polislere gitmeliyiz.
O! Çok korkunç. Ne oluyor?
Canlanıyor, canlanıyor. Kaçın, kaçın. Herkes evine kaçsın. Yer bizi, çabuk çabuk kaçın.
Kaçın! Kar yağdı. Nasıl oluyor bu iş? Anlamadım.
Anneciğim, anneciğim.
Kapıları kapatın, kapıları kapatın.
Herkese merhaba. Ben Tatlı Tavşik. Bir gün çok canım sıkılıyordu. Ve aniden telefonuma bildirim geldi. Kübra Nisa video atmıştı. Onu izledim. Çok mutlu oldum. Çok eğlendim. Danslar ettim. Uhu yaptım. Çok mutluyum. Şimdi ne zamanı biliyor musunuz? Kübra Nisa'nın harika videosuna like atmak ve abone olma zamanı. Abone ol, abone ol. Sakın unutma. Abone ol, abone ol. Sizi seviyorum. Bay bay. La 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 la. Benim tatlı maymuşum, maymuşların maymuşu, en büyük maymuş. Of of, çok sıkıldım ya, of. Başka hiç oyuncağım yok. Zaten hiç arkadaşım da yok. Çok sıkılıyorum ya, çok sıkılıyorum. Neyse, annemle babamın yanına ineyim bakayım ne yapıyorlar, kahvaltı yapıyordular. Ne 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 ne, hop.
Kızım, neredesin? Gel, kahvaltı hazır.
Babişko, geliyorum. <gasps> Oo, günaydın anne baba.
Gel, gel.
Bunlar ne kadar güzel kahvaltılar. Allah'ım çok güzel gözüküyor hepsi. Nem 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 nem, hemen yiyeyim bari. Nem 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 nem.
Hı.
Nem nem. Ya baba ya, ben bir şey diyeceğim sana.
Ne diyeceksin? Söyle bakayım kızım.
Baba, ben çok mutsuzum ya.
Ne oldu?
Çok mutsuzum baba.
A! Niye?
Çünkü baba benim hiç hiç oyuncağım yok biliyor musun? Kimse benimle arkadaş da olmuyor. Hiç, hep şu maymuş var. Maymuş da hiç konuşmuyor. Benim canım çok sıkılıyor baba. Görmüyorsunuz resmen.
O zaman sana ben bir yeni oyuncak alma zamanı geldi.
<gasps> Gerçek mi diyorsun babişko?
Hımm. Evet, evet.
Aa,
Sen o maymuştan sıkıldın, anlaşılıyor.
evet. Babişko zaten çok yıprandı. Baksana böyle eskidi eskidi. Bu da zaten hiç konuşmuyor. Hep bu oyuncak. Başka hiçbir şey yok zaten. Vallahi çok canım sıkılıyor. Yoksa kardeş isterim. Derim ki bana kardeş yapın. Kardeş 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 derim yani. Ya da bana yeni oyuncak alırsınız. Ben karışmam yoksa. <laughs>
Eee, hanım ne yapalım? Konuşan bir oyuncak istiyor kızımız. Alalım değil mi?
Ya, aynen bence alalım.
Yaşasın yaşasın. Allah'ım çok güzel olacak. Yepyeni Yeni bir oyuncağım olacak. Ay ismini ne koysam ki acaba? Aa, nasıl olacağını bilmiyorum ki. Neyse. Neyse babişko söyleme, sürprizi bozulmasın. He.
Tamam, sen sakın ayrılma. İstersen gel burada arkadaşlarınla oyna. Biz bir oyuncakçıya gidip sana güzel bir oyuncak alalım.
Ee, tamam olur. <laughs> Babişko sen işe gitmiyor mu bugün ya?
Yok yok, gitmeyeceğim. Sana önce oyuncak alacağım, sonra işe gideceğim.
Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Dünyanın en şanslı ve en akıllı kızı Kübik olacak. E, tamam babişkocuğum, o zaman görüşürüz. Siz gidin bana cici oyuncaklayın. Ben de artık bu peluşla oynamayı bırakacağım.
Tamam.
Teşekkürler, teşekkürler.
Hadi gel hanım gidelim, iki dakika gidip hemen şu oyuncakçıdan bir güzel bir oyuncak alacağım kızıma.
Bakayım. Ana gidiyorlar. Ay bu eski oyuncağı da atacağım çöpe ya. Hatta bunu nereye atacağım biliyor musun? Hemen şuraya, buraya kakalama yerine atacağım. Çünkü artık hiç benimle konuşmuyor. Ah attım işte. Oh üstüne biraz pıt yapayım. <laughs> Bir de su çekeyim. Poşet! <laughs> Git oraya pis oyuncak. Artık seni sevmiyorum. Hem hiç benimle konuşmuyorsun hem eskiden yırtıldın. Bıktım artık ya. Bütün bebekliğim senin yüzünden böyle saçma bir oyuncakla geçti. Ama şimdi babam ve annem gidip bana tatlı mı tatlı bir oyuncak alacaklar. Ay bu sırada canım sıkıldı. Ay çocuklar dışarıda oyun oynuyor. Hadi Kübik gidip biz de oynayalım. Şöyle çocuklar selam. Kübik geldi.
Ne yapıyorsun?
Geldi ya.
Ezik Kübra.
Hı? Ee, şey ben mi ezeyim? Ya niye öyle diyorsunuz arkadaşlar ya? Benim evde canım çok sıkılıyor. Sizinle oynamak istedim. Bak ne güzel top oynuyorsunuz ya. Ne güzel arkadaşsınız. Beni de aranıza alsanıza.
Biz kızları almıyoruz. Hadi sen git bebeklerinle oyna.
Hı? Aa, niye öyle diyorsun ya? Zaten bebeğim de yok benim. Bir tane peluşum vardı, onu da çöpe şey attım. Klozet attım, kakaladım üstüne. <laughs> Ama artık sizinle oynayabilirim. Bebekle oynamayacağım. Sizle oynayacağım. Ben de oynatın. Lütfen, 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 lütfen.
Hayır dedim.
Abi sen ne yapıyorsun? Git sen evcilik oyna ya.
Ya niye öyle diyorsunuz?
Evet sen git evcilik oyna.
Ya.
Sen git şu, sen git şu kızla oyna. Karşı komşudaki kızla oyna.
Ha, o, o daha bebek konuşmayı bilmiyor ki. Nasıl oynayayım ben onunla? Ya.
O zaman bekle.
Ya beni oynatmıyorsunuz ya. Hiç beni aranıza almıyorsunuz. Ne biçim arkadaşsınız siz ya. Vallahi çok kötüsünüz be. İnsan benim gibi tatlı bir kızla hiç oynamaz mı? Hem ben çok güzel top oynayayım. Bakın size göstereceğim şimdi. Hadi bak. Uçan kübik gol atıyor. Gol gol. Ay atamadım. Gol atamıyor. Ay otların arasında kaçtı ya. Ay hemen çıkaracağım, merak etmeyin topunuzu.
Ters, topu ters yöne vurdun.
Ay ay ha şöyle çık.
Patlatacaksın.
Ay ay Allah cezanı.
Oynama bu.
Suya kaçıyordu az kalsın. Ha, neyse kurtardım topu bakın. Ben çok yetenekli ve akıllı bir kızım. Harika bir şekilde oyunlar oynayayım. Anladınız mı beni?
Ya topu ters yönünde vurdun. Nasıl oynuyorsun?
Ha, ay öyle mi yaptım? Ya ama bana öğretebilirsiniz. Lütfen beni de alın ayağınıza. Ben de arkadaşınız olayım ya. Çok sıkılıyorum. Bütün gün camdan sizi izliyorum. Çok eğleniyorsunuz ama benim hiç arkadaşım yok. Kimse benimle oynamıyor bile. Sıkılıyorum. Bana da yazık değil mi? Lütfen arkadaşlar beni de alın. Beni de beni de. Lütfen.
Ya biz sana futbol öğretmeye mi uğraşacağız?
He.
Evet ya.
Aa, aa.
Sen futbol öğren- öğrene kadar biz futbola gideriz.
Of ya. Ya siz çok gıcıksınız, çok kötüsünüz. Hiç benimle oynamıyorsunuz ya. Vallahi çok kalbim. Ah, kafama niye atıyorsun topu be? Atma. Aa, ya niye atıyorsunuz bana topu? Ya arkadaşlar yapmayın, canım acıyor. Ah, ah, bir sürü top geliyor kafama. Aa, yapmayın, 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 yapmayın.
Seni istemiyoruz. Git.
Hii.
Vurun vurun arkadaşlar. Vurun kafasına.
Aa.
Kafasına vurun.
Ah, ay, annemle babam nerede? Siz görürsünüz, sizi söyleyeceğim. Ha, koş gibi koş, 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 koş. Eve koş. Kapıya gitti, gitti. Of be, yok be, evin içine kadar topu geldi be. Siz var ya çok kötüsünüz. Sen göreceksin.
Kübra.
He.
Anne babana bir de benden selam söyle.
He? Ne kadar gıcıksınız var ya, siz görürsünüz ama. Ben de kübiksem göreceksiniz siz. Hem biliyor musunuz? Benim babişkomla annişkom bana cici bir oyuncak alacaklar. Hem konuşabilen bir oyuncak. Sizin hiç konuşan oyuncağınız olmamıştır eminim ki. Göreceksiniz, kıskançlıktan da kudurun. Ha geldi işte babişkom.
Aa,
Heh.
Ne yapıyorsunuz çocuklar bakayım bu kapının önünde?
Babiş, babiş, babiş kurtar beni, top atıyor kafama bunlar ya. Çok yaramaz bunlar, çok kötüler.
Çocuklar ayıp olmuyor mu? Arkadaşınıza böyle yapıyorsunuz.
Bak hepsi eve kaçtı hemen. Korkak bebekler sizi. Korkak bık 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 ak tavuklar sizi. <laughs> E, babişko.
Bak kızım. Bak.
<gasps> Aa, baba bu ne?
Gördün mü?
Bu ne kadar güzel bir oyuncak. <gasps> Babişko bu ne böyle? Ben bunu yiyeyim ya. Bu ne kadar tatlı bir şey. Vay canına.
Bence hemen sarıl ona.
Babişko, bunu nereden buldunuz? Bu ne tatlı bir bebiş. Bu benim mi artık?
Evet, hem de konuşabiliyor senin gibi.
Ne? Konuşabiliyor mu? Aa, öyle mi? Ne diyor peki? Merhaba bebek. Benim adım Kübra Nisa. Senin adın nedir?
Merhaba, benim adım Huggy Wuggy.
Aa, İnanmıyorum. Allah'ım. Konuşuyor, konuşuyor, konuşuyor. Huggy Wuggy'ymiş ismi, yaşasın. Babişko bekle, bekleyin, geliyorum hemen. Hey siz ezikler, bık bık bıkaklar. Bakın babişkom konuşan bebek aldı. Siz de burada kuduyun, tamam mı? Top peşinde kuduyun. Benim artık konuşan tatlı bir bebeğim var. He, havamı da attım, gidiyorum şimdi.
bizim bebeğine Senin bebeğini mi?
Bizim de konuşan arkadaşlarımız var.
Heh. İşte bile benimki daha güzel. Ne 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 nanik nanik. E, neyse neyse babişko, o ezikliği boş verelim de ben şimdi bu harika bebeğimle oyun oynayayım. Gel içeriye Huggy Wuggy. Babişko onu kucağına alsana ya. Ben oradan ulaşamıyorum, tutamadım.
Tamam, aldım. Gel bakayım bana.
Tamam.
Hımm. Hadi gel.
Tamam hadi gidelim. Şöyle kapıyı da kilitleyeyim de görmesinler.
Şöyle otursun.
Ne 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 nanik ezikler sizi, ezikler kuduyun. Ha. Ha, babişko.
Bak ne güzel oturuyor.
Bu ne tatlı bir bebek. Neler konuşabiliyor acaba babişko, neler söyleyebiliyor?
Her şeyi söyleyebildiğini, zamanla öğrendiğini söyledi bana satıcı.
Aa, yani akıllı bizim gibi. E, merhaba Huggy Wuggy.
Evet.
Nasılsın bugün? İyi ki seninle tanıştık. Çok yakında harika bir arkadaş olacağız seninle, biliyor musun?
Eğlence zamanı tam da şimdi başlasın.
Aa, ne kadar tatlı. Eğlenceye bayılayım. Biliyor musun Huggy Wuggy, benim hiç arkadaşım yok. İyi ki babişim seni almış. Çok mutluyum. Babişko çok teşekkür ederim. Sen benim kahramanımsın.
Eee, beni tuvalete götürün.
Bir şey değil kızım.
Ha, tuvalete mi?
A, çişi gelmiş galiba. Kızım artık sen bununla ilgilen.
E, tamam.
Ben işe gitmem gerekiyor.
Ha, ta tamam babişko o zaman.
Annenle işe gideceğiz.
O zaman görüşürüz. Ben bu tatlı oyuncağım Huggy ile beraber takılayım.
Görüşürüz.
Huggy Wuggy. <laughs> Tamam görüşürüz. Kolay gelsin. Allah kolaylık versin işinizde.
Kızım sakın
Heh.
Kızım sakın mahalledeki çocukları evimize alma, tamam mı?
Yok baba.
Evimizi dağıtmasınlar.
Yok alır mıyım? Zaten onlar beni sevmiyor ya. Beni, bana gıcık oluyorlar. Ben onları gebertmek istiyorum ya. Yayamaz onlar ya. Zaten boş ver, benim Huggy Wuggy'm var. Onlar kuduysunlar meraktan. <laughs> Tamam.
Biz dört beş saate kadar geleceğiz, tamam?
Tamam.
Hadi görüşürüz kızım.
Hoşçakalın. İyi, iyi çalışmalar.
İyi eğlenceler.
Ay kapıyı açayım ha. İyi çalışmalar. Kolay gelsin. Bol kazançlar, bol paralar kazanın da bana yeni oyuncaklar alın. Eh, bakayım. <laughs> Gittiler. Bizim ezikler de kuduysun. Neyse boş ver onu. Ah! Aa, bir dakika ya. Bu yürüyebiliyor mu ya? Bu ne garip bir oyuncak. Allah Allah ya. Neyse bu tuvalet zamanı mı?
Tuvalet zamanı.
He. Neyse birazdan götürürüm seni. Bekle biraz da şuradan bir içecek alayım. Boğazım kurudu. Ay. Ay şuraya. Ha. Şuradan gideyim de kendime bir şeyler alayım. He, suyumuz nerede? Suyumuz, ha, şu içecek kalmış. Şundan içeyim. Ah. Aa! Huggy Wuggy nereye gitti? İnanmıyorum. Bir dakika ya. İyi de hiçbir oyuncak yürüyemez ki. Bu oyuncak yürüyor galiba ya. Duy bakayım. Nerede? Aa! Kakasını yapıyor. Eee, selam Huggy Wuggy. Sen nasıl yürüyebildin?
Kakamı yaptım. Hadi oyun zamanı.
Ay bu biraz korkutucu olmaya başladı Allah'ım ya. Bu oyuncak yürüyebiliyor, konuşabiliyor. Sanki gerçek bir şey gibi. Gerçek yaratık gibi. Allah'ım korkmaya başladım ya. Gel Huggy Wuggy, tut elimden hadi. Hop. Tut elimden seni götüreyim. Heh, gel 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 gel. Hop hop çek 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 çek. Heh, gel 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 gel. Otur şuraya ha. Oturttum seni. Ee, peki Huggy Wuggy, sen nereden geliyorsun? Senin annen, baban, kardeşin, sevgilin falan var mı? Anlatsana biraz, konuşabiliyorsun zaten.
Ben çok uzak diyarlardan bir fabrikadan geliyorum. Oyuncak fabrikası.
Öyle mi? İsmi nedir peki?
Poppy Playtime.
Poppy Playtime mı? Ne kadar da değişik bir isim. Peki bu Brookhaven'da mı yoksa başka bir yerde mi?
Başka bir yerde ama Brookhaven'a gayet yakın bir yerde. Ah, şu dışarıdaki çocuklar seni rahatsız mı ediyor?
Vay canına. Aa evet ya Huggy Wuggy, onlar çok kötü kalpli. Bana kötü davranıyorlar. Bana böyle zorbalık yapıyorlar. Ben onlara zorba olma kanka ol diyorum ama onlar zorba olmakta ısrar ediyorlar. En sevmediğim şey zorba olmaktır ve onlar bana zorbalık yapıyor. Kızıyorlar, vuruyorlar, top atıyorlar kafişime. Kafama kafama atıyorlar, böyle canım yanıyor. O yüzden onlara gıcık oluyorum birazcık Huggy Wuggy'cim. Ama boş ver. Önemli olan senin kadar tatlı bir dostumun olması. Onlar zaten kötü oldukları için kıskanıp kuduruyordurlar zaten bak. Ha, kuduyun Berkeciğim, kuduymaya devam, Ahmetciğim kuduyuyorsunuz duymayayım. <laughs>
Sen, senin için onları yiyeyim mi?
Ne? Nasıl yani? Korkutacağım mı yoksa onları? Ya, benim canım dostum Huggy Wuggy'm.
<chuckles>
<laughs>
Evet, onları korkutabilirim istersen.
İsteyim. Çok güzel oluyor aslında Huggy Wuggy'cim. <laughs>
Kübra o ne,
Tamam, burada beni bekle.
Tamam.
o ne güzel bir bebek.
Ee, e, ne oldu canım?
Konuş.
Kus, kıskançlıktan kudur kudur olmuşsunuz. Ayrıca e, benim yeni bebeğimin ismi Huggy Wuggy. Poppy Playtime fabrikasından geliyor. Yani Brookhaven'da ilk kez bende var. Siz de kudurmaya, çatlamaya devam edin. Hem o konuşabiliyor. Bazen de yürüyebiliyor tıpkı insanlar gibi. Bu biraz korkutucu ama olsun. Benim de artık arkadaşım var. Çatlayın. Heh. Aa! Huggy Wuggy nerede ya?
Ne oluyor?
<laughs> Bu yası ne oldu ya?
Bu da ne?
Bu yası bir sis çöktü.
Kaçın ya dönüştü kaçın.
Aa! Ne oluyor? Bro!
Kaçın.
Aa, İnanmıyorum.
Ha öyle çıkarıyor.
Şey, ay ya.
Huggy, Huggy, Huggy Wuggy ne yapıyorsun? Aa, ay. Anneciğim, anneciğim ne oluyor? Neler oluyor? Kübik kapat kapıyı.
Aa, yardım edin. Aa, yiyor beni. Aa.
Hayır, hayır Huggy ne yapıyorsun Huggy?
Aa.
Eyvah. Eyvah neler oluyor Allah'ım. Ha, Huggy Wuggy. Bu nasıl olur Allah'ım, inanmıyorum. Çok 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 korkuyorum. Arkadaşımı gözümün önünde ham yaptı. İyi oldu ona, çok kötü, çok gıcıktı. Ana. Ana. Ana kapıyı açabiliyor. Ee, hu, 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 Huggy Wuggy sen, sen gerçeksin. Sen tıpkı bizim gibi bir insansın.
<laughs> Evet, sizin gibi bir insandım.
Ha, ha?
Ama beni oyuncağa döndürdüler.
Ne?
Sadece içimde insanlara karşı olan nefretim kaldı.
Öyle mi? Ha, ha, he, lütfen, lütfen bana zarar verme olur mu? Dışarıdaki çocukları yediğin gibi beni de yeme lütfen, lütfen. Allah ne yapacağım şimdi, beni de yiyebilir. Kork korkuyorum.
Yok, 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 yok. Hiç korkma. Seni yemeyeceğim ama ailen geldiği zaman o annenle babanı yiyeceğim. Beni satın alırken baban ne biçim pazarlık etti biliyor musun?
Ne? Öyle mi? Ha, bilmiyorum. Bilmiyorum Huggy'ciğim. Ee, lütfen, lütfen ailemi öldürme. Ben annesiz babasız nasıl yaşayayım? Ben çok küçük bir kızım. Lütfen Huggy'ciğim, lütfen annem ve babamı yeme. E, seninle dost olayım, söz veriyorum. Ha. Aa, annem ve babam geldi, eyvah. Eyvah şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Kübik, kübik bir şeyler düşün.
Ne oluyor kızım burada?
Aa, şey baba biliyorum bana inanmayacaksınız ama Huggy Wuggy gerçek. O tıpkı bizim gibi bir insan. İnsan gibi bir şey. O canlı bir yaratık. Biliyor musunuz arkadaşlarım bana zorbalık yaptı diye onların hepsini yedi.
Ne? Bir canavar mı bu şimdi?
Ee, evet babişko biliyorum inanmayacaksınız bana. Öyle gözükmüyor ama gerçekten e, tıpkı bizim gibi gidip kakasını yapabiliyor, koşabiliyor, konuşabiliyor, kapıların kilidini bile açabiliyor.
Kırmızı kızım bu. Ne bu bu? Bu bir canavar. Ben bunu öldürmem lazım.
Babişkocuğum en kötüsü de ne biliyor musun?
Dur, arabadan silahımı alıp geliyorum şimdi.
Hayır babişko yapma. Ay, en kötüsü de sizi öldüreceğini söyledi. Allah! Babişko!
Kaç oradan kızım. Bir canavar o.
Babişko! Baba!
Eğlence zamanı, eğlence zamanı.
Ne eğlencesi.
Aa!
Eğlence zamanı, eğlence zamanı.
Al sana. Al.
Kaç babam kaç baba öldürecek seni, ne yapıyorsun? Ha? Baba!
Allah, bu bir canavar, kaçalım.
Aa!
Silah falan işlemiyor.
Kaç! Kaç belki manyak mısın? Kaçsana oğlum, baltayla gelmiş öldürür seni. Kaç babişko, arabaya atladık. Kaç babişko babişko babişko.
Atlayın arabaya çabuk. Çabuk arabaya atlayın.
Koşun kaçın kaçın. Ay! Lan belki senin annen gelsin de manyak, sen niye geliyorsun? Seni yesin de kurtulak senden.
Allah, anneni unuttuk.
Ay! Allah! Lan sen değil annem gelsin. Sizin ne işiniz var arabada? Annemi yakalayacak baba! Baba ne Anne atla kızım. Ah! Lan bir dakika baba.
Oh, tamam, ezildi galiba.
Huggy'yi ezdik. Lan. Huggy'ciğim. Anne çok korkunçmuş.
Öldü mü?
Bilmiyorum ki.
Öldü galiba.
Ölmemiş de olabilir baba, bilmiyorum. Babişko her yer çok korkunç oldu ya.
Kızım bu neymiş böyle? Bir canavar bu.
Şu gökyüzüne baksanıza. Bu lanetli bir bebekmiş. Lanetli mavi yaratıkmış. Çok korkunç. Hemen polislere gitmeliyiz.
Oo, çok korkunç.
Evet baba. Ha, şuna bakın ya. Ay çok korkunç ya. Ben gidip maymuşumdan özür dileyeceğim. Tuvaletten çıkaracağım onu. O daha tatlıydı vallahi. Anne ya.
Ne oluyor?
Canlanıyor canlanıyor. Kaçın kaçın. Herkes evine kaçsın. Yer bizi, çabuk çabuk kaçın.
Kaçın! Kar yağdı. Nasıl oluyor bu iş? Anlamadım.
Anneciğim anneciğim.
Kapıları kapatın, kapıları kapatın.